Herkese merhaba. Evet, spiritüel, ruhsal yolculuğa başlayan kişilerde, farkındalığı biraz derinleşmeye başlayan kişilerde çok sıkça şunu duymaktayız. Akışa bıraktım, akıştayım gibi gibi bir takım ifadeler duymaktayız. Benim de bugünkü videomun başlığı akış mı, yokuş mu? Gerçekten akışa bıraktım derken aslında kendimize yokuşlar mı yaratıyoruz, dirençler mi yaratıyoruz, engeller mi yaratıyoruz? Gerçek anlamda akış nedir, ne değildir? Biraz bunları konuşacağız. Geçmiş zamanda verdiğim bilgilerden faydalandım. Tam da bununla ilgili bilgiler vermişim. Bunları size okuyacağım, paylaşacağım. Evet, bir akışa bırakalım, akışta olalım, akışta kalın vesairedir gidiyor uzun yıllardır. Bununla ilgili birkaç açıklama yapalım. Bir kere akışa bırakmak, saldım çayıra, Mevlam kayıra hali değildir. Bu da farklı bir akıştır ama daha çok yaşama dışarıdan bakıştır. Evet demişim bu anlamda. Orada sen yoksun, bir etkin yok, her şeyi bırakmış, sorumluluğunu, yaşamın sorumluluğunu almamış bir sen var. Kadercilik var. Halbuki ne diyor? Yüce Kitabımız Kur'an İsra Suresi 13'te biz her insanın kaderini kendi çabasına bağlı kıldık diyor. Sen gayret göster ki kader gayrete aşıktır diyor. Pek çok söz var. Ama burada tamamen bir bırakmışlık hali vardır. Saldım çayıra, Mevlam kayıra hali vardır. Bu kesinlikle akış değildir diyor. Zihindeysen, düşüncelerde, kafandaysen akış mümkün değildir. Buna akışta olmalısın diyen ve bir sürü spiritüel bildik doğruları sana telkin eden bir içindeki sen de dahil. Çünkü biraz bilgilenmeye başladığımızda anı yaşamalısın, akışta olmalısın, pozitif olmalısın, yargılamamalısın, ıvır zıvır şunlar bunlar diyen içinden bir ses hep konuşup duracak. O ses kimseye çaktırmasan da sen o sesi duyacaksın. Böyle sana hep doğruları söylemeye çalışan bir ses. Ama ne diyor bilgide? Bu ses de olduğu sürece yine akışta değilsin. Çünkü yine zihin konuşuyor diyor bu anlamda. Akışta olmak sevgi çiçek böcek diye ortalıkta dolaşmak da değildir. Evet, bir de böyleleri var. Ay, sevgi içimizde işte sevgi çiçek böcek her şey süper falan deyip günlük hayatı, bir takım yaşananları, tırnak içinde olumsuzlukları yadsımak kesinlikle değildir. Sorumluluktan kaçmak kesinlikle değildir. Yeri geldiğinde Başta kendi içindekiler olmak üzere düşük titreşimli negatif enerjileri, duyguları dönüştürmek ve ışığı güçlendirmek önemlidir. İşte bu akışın bir parçasıdır. Ve dikkat et, akıştayım diye bir bakmışsın, kendini, duygularını kapatmışsın. Öylecene yoga yapıyorsun, meditasyon yapıyorsun, ibadet ediyorsun belki. Ama kendini, duygularını kapatmışsın, kendi içine yönelmişsin ve o duygular seni ağırlaştırmış. Adeta kendine sanal bir alan yaratmışsın, dış dünyadan kopmuşsun. Evet, bu da akış değildir arkadaşlar. Kendine olumlamalar yüklemeye çalışıyorsun ama donuksun. Evet, cansızsın. Ölüsün aslında. O enerji, yaşam enerjisi tamamen içinde kapanmış, donuklaşmışsın. Bedenli olarak yaşamdasın ama aslında tam olarak yaşamda değilsin. İşte bu da akış değil. Akışta olayım derken kendini izole etmiş, korumaya almışsın. Bir de böyleleri var. Kendimi korumaya alayım, kendimi korumaya alayım. Yani bu bir süre sonra obsesyona sebep olabilir. Yani devamlı bir korunma ihtiyacı, ondan bundan korunma ihtiyacı, böyle kendini bir mağaraya almak, enerji olarak hep başkalarıyla arana duvarlar koymak iletişimini etkiler, yakınlığını etkiler ve bir süre sonra iyice ağırlaşırsın. Bu da akış değil arkadaşlar. Kendini korumaya almışsın. Yaşamla bütünleşeceğim derken karşındakini ayrı görmüş ve korkularından dolayı onunla arana duvarlar koymuşsun. Evet, biraz önce söylediğimiz. Bir insana uzaksan yaşamla nasıl bütün olabilirsin ki? Evet, Allah'ın yarattığı o kulla arana bir engel koyuyorsan, onu yargılıyorsan, onu ayrı görüyorsan, Yaradanla, yaşamla nasıl bütünleşeceksin? Çok zor. Akışta olmak, yaşamın sorumluluğunu almak, ruhsal gücünü açığa çıkarmaktır. Ve bu da bu dönemde 19. hak yoğunluğunun ötesine geçmek, Rahman yoğunluğa varmakla mümkündür. Rahman da diri bir ışık olmakla mümkündür. Bu yüzden bundan aşağı yukarı bir sene sonra, yani 2015 yılında Aton Bilgi Enerji ve Dengeleme Sistemi tarafından devreye alındı. İnsanlığa güçlü bir araç olarak sunuldu. 19. hak yoğunluğunun ötesinden Rahman yoğunluktan akan güçtür. Yaradan'ın Işık, bilgi ve enerji yoğunluğudur atom sistemi. Rahman'a varmak ve tüm yoğunluğun ile dünyada olmaktır. Bedeninde olmak ve astral yoğunluklarda kaybolmamaktır. Evet, astral yoğunluklar rüyalarda kaybolmamaktır. Akışta olmak, hiçbir şeye tutunmamak ama aşkı, ilişkiyi, dünyayı da deneyimlemektir. Yani annelik kimliğin, iş kadını, eş kimliğin, evlat kimliğin, bunları unutmayacaksın. Bunlar senin bu yaşamdaki kimliklerin. Ama bunların da ötesinde olduğunu bilmek, çünkü hep söylediğimiz gibi bedeni bıraktığında ne annelik kimliği kalıyor, ne iş kadını kimliği kalıyor, ne eş kimliği kalıyor, ne evlat kimliği kalıyor. Bedeni bıraktığında bunlar hepsi bedenle ilgili. Bu yaşam, dünya realitesiyle ilgili. O yüzden gerçek varlığını da idrak etmektir. Akışta olmak, ruhsal gücünü aktive etmek ve de devamlı onu isteyeyim, bunu isteyeyim diye dua edeyim modunda olmamaktır. Ha, bu da güzel. Devamlı bir istekler, devamlı istekler. Bu akışı engeller demiş. Evet, güzel. Akışta yeri geldiğinde Allah'ın sana bahşettiği güçle, ruhsal güçle oldurma gücünü devreye almaktır akış. Akışta olmak, tutkulu olmak, aşk dolu olmak ama artık nefsin için bir şey istemeyi bırakıp tüm insanlık için de yaşamaya başlamaktır. Çünkü hep söylediğimiz gibi hepimiz aynı dünyadayız, aynı geminin içindeyiz. Hani senin istediğin kadar işte evin olsun, araban olsun, paran olsun ama Allah muhafaza bir savaş çıktığında, işte savaş yaşayanlar var, Gazze'de masumlar ölüyor, Ukrayna, bir savaş çıktığında artık senin paranın, onun bunun bir önemi kalmaz arkadaşlar. O yüzden insanlık içinde çalışmaktır akışta olmak. Evet, akışta olmak. Bu yazdıklarımı ki eğer bunu seçersen dikkatli okuyup üzerinde tefekkür etmek, içselleştirmek ve de bu yazı ile ilgili beklentileri de bırakmaktır akışta olmak. Ha, şimdi Erim Hoca'nın videosunu izliyorum. Bu bilgileri okuyorum. Hadi bakayım akışta olayım. Hayır, bunu da bırakmaktır. Serbest bırakmaktır. Akışta olmak arkadaşlar. Evet, bu videomda sizlerle gerçek anlamda akışta olmanın ne olduğunu paylaşmaya çalıştım. Akışta olmamızı engelleyen inançların, davranışların ne olduğunu paylaşmaya çalıştım. Değerli yorumlarınızı videonun altında bekliyorum. Bir başka videoda buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.